Evet arkadaşlar, size bugün 6. sınıf sosyal bilgiler genel tekrar testi çözeceğiz hep birlikte. Şimdi birinci sorudan başlıyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi olgu değildir arkadaşlar? Bize görüş cümlesini soruyor. A. Ankara Türkiye'nin başkentidir. B. Thomas Edison ampulü icat etmiştir. C. En güzel renk mavidir. D. İngiltere Avrupa'nın bir ülkesidir arkadaşlar. Hangisi görüş cümlesiydi arkadaşlar? Tabii ki C şıkkı en güzel renk mavidir bir görüş cümlesi arkadaşlar. Bilimsel araştırma basamaklarından ikincisi nedir arkadaşlar? A. Konu belirleme. B. Hipotez belirleme. C. Dipnot gösterme. D. Bilgi toplama. Arkadaşlar ikincisi, birincisi konu belirleme, ikincisi hipotezin belirlenmesidir. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Yukarıda belirtilen iklim tiplerinden hangileri belirgin bir kuraklık dönemi yoktur arkadaşlar? 1. Ekvatoral iklim, 2. Akdeniz iklimi, 3. Karasal iklim, 4. Okyanusal iklim. Arkadaşlar ekvator iklimde 12 ay boyunca yağış vardır. Ekvator ve çevresinde görükür. Özellikle Brezilya'dır, tropik ülkelerde. 2. Akdeniz iklimi yazları kuraktır. 3. Karasal iklim yazları kuraktır. 4. Ilıman okyanusal iklim bizim Karadeniz ikliminin bir benzeridir. Yıl boyunca yağışlıdır. O yüzden cevabımız 1 ve 4. Bursa şıkkı arkadaşlar. Aşağıdaki kıtalardan hangisi tamamen kuzey yarımkürede yer alır arkadaşlar? Afrika, Amerika ve Avustralya hem kuzey hem güneyde yer alan kıtalardır arkadaşlar. Ama Avrupa kıtası tamamen kuzey yarımkürede yer alır. Cevabımız A şıkkı. Aşağıdaki kıtalardan hangisinin Hint Okyanusu ile kıyısı yoktur arkadaşlar? Afrika'nın Asya, Amerika, Avustralya. Arkadaşlar Amerika kıtasının doğusunda arkadaşlar Atlas Okyanusu ve batısında ise Pasifik Okyanusu, Büyük Okyanus vardır. Hint Okyanusu ile alakası yoktur. Cevabımız C, Amerikan kıtası. Ankara'da bulunan bir kişi aşağıdakilerden hangisine giderse boylam derecesi küçülür, enlem derecesi büyür arkadaşlar. Arkadaşlar batıya gittikçe meridyenler sayıları düşmektedir. Kuzeye gittikçe de enlemlerin sayıları büyümektedir. O yüzden cevabımız Kırklareli A şıkkı arkadaşlar. Erzurum, Ankara hemen hemen aynı enlemler üzerinde yer almasına rağmen Erzurum'da kışlar Ankara'ya göre daha soğuk. Bu durumun temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Doğuda yer alması. B. Yükseltinin fazla olması. C. Kuzey ve güneyde sıra dağlarının olması. D. Yağış miktarının fazla olması. Arkadaşlar Ankara 700-800 metre yüksekliğindeyken Erzurum 1700-1800 metre yükseltisi vardır. Bu nedenle daha soğuktur. Cevap B. Yükseltisinin Erzurum'un fazla olması.
Atatürk, sosyal bilimlerin gelişmesi için bazı kurum ve kuruluşların açılmasına destek olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu kuruluşlara örnek olarak gösterilemez? Dil Tarih Coğrafya Fakültesi, Türk Dil Kurumu, Ziraat Bankası, Türk Tarih Kurumu. Tabii ki Ziraat Bankası arkadaşlar ekonomiyle herhangi bir alakası yoktur. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin matematik konumunu doğru belirtmiştir? Arkadaşlar 26-45 Doğu meridyenleri, 36-42 Kuzey paralelleri, 36-45 Doğu meridyenleri, 53-63 Kuzey paralelleri, 75-79 Batı meridyenleri, 24-42 Güney paralelleri, 43-79 Doğu meridyenleri, 82-90 Güney paralelleri. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin matematik konumu arkadaşlar 26-45 Doğu meridyenleri, 36-42 Kuzey paralelleri. Doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Yakın çevremizde hizmet aksamalarıyla karşılaştığımızda aşağıdakilerden hangisine başvururuz arkadaşlar? A. Tüketici Hakları Mahkemesi, B. Belediyeler, C. Tüketici Hakları Koruma Derneği, D. Halk Evleri. Arkadaşlar çevremizde çöplerin alınmaması, yolların bozulması gibi durumlarda belediyelere başvururuz arkadaşlar. Cevabımız B. Aşağıdaki ölçeklerden hangisi bir bölgeyi daha ayrıntılı gösterir? Arkadaşlar haritanın ölçeğindeki sayı küçüldükçe detay artar. O yüzden 1/50.000 ölçekli haritada detay daha fazla, ayrıntı daha fazladır. Cevabımız Bursa. Dünyanın en küçük ve en büyük kıtaları aşağıdakilerden hangisidir? Dünyadaki en büyük kıta Asya kıtası arkadaşlar. En küçük kıtamız ise Avustralya kıtasıdır. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi haritanın ölçeği değiştiğinde haritada değişen özelliklerden biri değildir? Coğrafi konum, yüzey şekillerinin yansıtılmasındaki hata payı, haritada gösterilen ayrıntı, haritaların kapladıkları alan. Arkadaşlar ölçek değiştiği zaman konum değişmez. Mesela bir Türkiye haritasını 1/10 milyon ölçekli de yapabilirsiniz. 1/100.000 ölçekli yapabilirsiniz. Oradaki coğrafi matematik konum değişmez arkadaşlar. O yüzden cevabımız A şıkkı. Paralel dairelerinin boyları ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe küçülmesinin ve kutuplarda nokta haline gelmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Dünyanın uzay boşluğunda yer alması, dünyanın şekli, toplam 180 paralel dairesinin bulunması, paraleller arası mesafenin 111 kilometre olması. Arkadaşlar dünyanın şeklinin geoid olması nedeniyle bu olay oluşmaktadır. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır arkadaşlar?
A. Olgu kişiden kişiye değişebilir. B. Görüşün doğruluğu her zaman ispatlanamaz. C. Olgunun doğruluğu her zaman ispatlanabilir. D. Olgu ile görüş birbirinden farklıdır. Arkadaşlar olgu kişiden kişiye değişmeyen bilgidir. O yüzden yanlış olan hangi şıktır? A şıkkıdır. Aşağıdaki ölçeklerle hangisiyle yapılan Türkiye haritası Kocaeli daha geniş yer kaplar arkadaşlar? Tabii ki ölçekteki değer sayısı küçük olan, yani 1 bölü 100 binle Kocaeli o haritada daha çok yer kaplar. Cevabımız tabii ki A şıkkı 1 bölü 100 bin. Frigyalılarda öküz öldüren ve saban kırana ağır cezalar verirlerdi. Frigyalıların bu tür ceza vermesi nedeni nedir? A. Tarıma önem vermeleri. B. Çok tanrılı dine inanmaları. C. Hukuk kurallarına önem vermeleri. D. Sosyal yapı. Arkadaşlar tarıma önem verdikleri için saban kıran ve öküz öldürene ağır cezalar vermişler. Cevabımız A şıkkı. Tarihte ilk yazılı anlaşma Kadeş Anlaşması kimler arasında imzalanmıştır arkadaşlar? A. Hitit ile Mısırlar, B. Frig Hititler, C. Lidya ile Mısır, D. Urartu Hitit. Arkadaşlar Suriye'nin Kadeş bölgesine yapılan savaş sonucunda 1280'de imzalanmıştır. Hititlerle Mısırlar arasında imzalanmıştır. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. İlk insanlar aşağıdakilerden hangisini öğrenilmesiyle yerleşik hayata geçmiştir arkadaşlar? A. Tekerleğin icadı, B. Tarım yapma, C. Yazının icadı, D. Avlanmayı öğrenmeyle. Arkadaşlar insanlar tarım yapmaya başlayınca yerleşik hayata önce köy, kasaba, şehirler kurmuştur. Cevabımız B şıkkı. Urartular ölülerin ev ya da oda şeklinde yaptıkları mezarlara gömmüşler. Ölünün yanına yiyecek, içecek, özel eşya bazılarını koymuşlar. Bu durum Urartulardan hangisinin varlığını göstermektedir? A. Tek tanrı inancının, B. Öldükten sonra yaşamın devam ettiğinin, C. Demokrasi anlayışının, D. Hukuk devleti anlayışının. Arkadaşlar Urartular öldükten sonra dirilmeye inandığı için eşyalarıyla birlikte gömüyordu. O yüzden cevabımız B şıkkı. Dünyamızı ortadan ikiye ayıran paralelin adı nedir arkadaşlar? A. Geoid, B. Ekvator, C. Paralel, D. Meridyen. Evet arkadaşlar, dünyayı enlem olarak, enine olarak ikiye ayıran paralel ekvator, B şıkkı arkadaşlar. Aşağıdaki uygarlıklardan hangisi Anadolu'da kurulmamıştır? A. Hitit, B. Babil, C. Frig, D. Urartu. Evet arkadaşlar, hangisi Anadolu'da kurulmamıştır? Evet, Babiller arkadaşlar bugünkü Kuzey Irak bölgesi civarında kurulmuş, Mezopotamya'da kurulmuş bir medeniyettir. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.